Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için düz örgü tekniğiyle örmüş olduğum Tunus işi modelimizin bandanaya nasıl çevirdiğimizi anlatacağım. Görünümü de oldukça şık duran bir bandana oldu. Örümü de gözünüzü büyütmeyin, o kadar kolay ve basit ki. Şişimiz de zaten kalın olunca, ipimiz de kalın olunca bir günde bir sürü yapıp hediye bile edebilirsiniz. Ben annelik kızlı çalıştım bu bandanalarımızı. Bakalım nasıl yapmışız. Evet, bandanamızı yapmak için ben Anchor'un patara ipini kullandım. Renk kodu olarak da 001 renk kodu. Bu pembe olan ipimizin. Tığ olarak da 5 numara Tunus tığı kullanıyorum. Ben şimdi sizlere küçük bir bandana yapacağım. Annelik kızla çalışıyorum bunları. Buradaki modelimiz 19 ilmekte. Şimdi ben 15 ilmekle küçük model başlayacağım. 15 tane zincir çekiyorum. Şimdi tek tek ilmek alacağız her bir zincirimizden. Şimdi bir zincir yapacağım. Geri dönüşüm yapıyorum. İkişer ikişer topluyoruz. Buraya kadar normal Tunus tığlarında yapılan modellerle aynı işlemde. Şimdi modelimizi kurmaya başlayacağım. Netlemeye çalıştım olabildiğince. Şurada iki tane ilmeğin arasına batacağım. Şu yuvaya batacağım ve arkasından batarak çıkacağım. Buradan battım. Arkasına doğru iki ilmeğin arasından batıyorum.
Umarım görülebiliyordur. Ben bunu daha önce farklı bir iplikle de çalışmıştım. Şimdi böyle bandana olarak da yapmak istedim bu iplikle. Sıra sonunda bu iki ilmeğe birden batacağız. Bir zincir çekiyorum. Şimdi tekrar ikinci sıradayım. İlmeklerimi topluyorum. Büyükler için 90 sıra yeterli oluyor. Küçükler için de 80 tunus sırası bandana yapabilirsiniz. Evet, şimdi tekrar geri dönüyorum. Modelimiz bu kadar kolay aslında. Hep birbirini tekrarlayacak. İlmekleri şaşırmamaya ve tek tek hepsinin içerisine batmaya özen gösterin. Zaten ilmekler bakın kendini belli ediyor. Şuradan ikisinin arasına batınca burada düz bir örgü görünümü oluşuyor. Sanki iki şişle düz örgü yapmışız görünümü veriyor. Evet, bu şekilde büyükler için dediğim gibi 90 sıra, küçükler için de 80 sıra devam edelim. Evet, bandanamızı tam 90 sıra olacak şekilde ördüm. Tek tek en aşağıdan başlayarak 90 sıra ördüm. Şimdi sizlerle beraber dikiş kısmını yapacağız. İpliklerim kaçmış, onları toparlıyorum.
Şimdi örgümüzün böyle tersin görünecek şekilde yüzünü yüzüne getiriyorum ve böyle ikiye katlıyorum. Bu tarafı da ikiye katladım. Şuradan tığı çıkartayım ilk önce. Şimdi buradaki bölümden burayı geçiriyorum. Böyle iç içe geçirdik. Tekrar yapayım. Buradaki, yani şöyle düşün, iki tane C yapmış olduğumuzu düşünün. İkisini de böyle birleştirdiğimizi düşünün. Aynı o şekilde yapıyorum. Bu taraftakinle bu tarafı, bu taraftakiyle de bu tarafı eşit olacak şekilde denk getirdim. Ben dikerek yapmayacağım. Böyle daha pratik olduğunu düşündüğüm için tığla yapacağım. Şimdi ipim tam ortada kaldığı için sadece şu ikisini iki parçaya battım. İlmeğimi çekeceğim. Şimdi hepsine birden batacağım. En arkaya kadar. Ve bu çıkan ilmeği de diğer ilmeğin içinden geçeceğim. Tekrar yapacağım. Böyle. Tekrar hepsine batıyorum. Tek tek battığınızdan emin olun. İsterseniz de dikerek yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse. Ve tek tek de batabilirsiniz. İlmekleri tutup. Ben gelişigüzel dikiyorum. Örerek dikiyorum tabii ki. Tığım nereden batarsa, nereye denk gelirse ilmeklere, yeter ki dördüne birden battığınızdan emin olun. Hepsine tek tek batalım.
Benim ipim biraz tüylü olduğu için çıkarmakta zorlanıyorum bazen. En son böyle de bir zincir yapıyorum. Kestim. Bu alttaki kalan ipimle birlikte burayı düğümlüyorum. İpleri sonra biraz yürütürüm. Şimdi size böyle döndüreceğim onu. Bakın nasıl saç örgüsü gibi duruyor. Dikişi de oldukça kolay bir bandana gördüğünüz gibi. Ve oldukça da şık duruyor. Evet, gördüğünüz gibi bandanamız bitti. Bu şekilde tunus işi düz örgü modeli olarak ördük. Arka tarafta da lila bir iplikle örmüştüm. Görünümünü bu şekilde bantlarımızın. Deneyecek olan bütün herkese kolaylıklar diliyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.